Tamam.
Ne?
Furkan Furkan'a söyle gitsin be.
Furkan git.
Tam dur yorum okumadan
Söyle bir gitsin de Ömer önemli bir şey konuşacak.
Uçan güvercin olsam.
Hadi İrfan.
Dikenler yatkını.
İrfan, Furkan abi duymasın hadi.
Furkan git Furkan.
İrfan hadi.
Furkan. Lan sen lan neden dalga geçmişsiniz benimle o fotoğrafımı?
Furkan abiye versene sen. <laughs> Oğlum mal mal fotoğraflar koyuyor. Arda öyle değiller.
Olmadı.
Furkan abiye söyle beni oraya getirmesin. İki dakika dışarı çıksın, bir şey konuşacağız İrfan'la.
gittim diğer söyle.
Furkan abi.
Efendim.
El salla, YouTube'a atıyorum bu videoyu.
Diğer bak böyle bir şey yaparsan küserim.
<laughs> Adını ne koyayım?
<laughs> Küserim bak.
Adını ne koyayım? Adını ne koyayım? Söyle adını ne koyayım?
Bir daha konuşma. Bir daha.
Ben bir YouTube